Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi yine çok güzel bir karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte biliyorsunuz Süper Lig sezonu bitti ve Süper Lig sezonuna özel çok güzel bir karşınızdayım. Bugün yanımda babam da var. Babam da bize eşlik edecek.
Merhabalar.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ve de babamla birlikte Süper Lig sezonunun altın 11'ini, yani en iyi 11'ini, en iyi teknik direktörünü ve en iyi tek bir tane oyuncusunu, hem de bir de en kötü 11'ini, yani en işe eş yapmayan 11'ini bu tahtamızda daha yeni aldım bakın. Böyle Beşiktaşlı bir tahta, yazı tahtası. Bu böyle içerikler düşünmek için yazmıştım. Oyun videolarında da bu tahtaya challenge'lar falan yazarak güzel fikirler çıkabilir yani. Bugün dediğim gibi sezonun en iyi altın 11'i, en kötü 11'i, bir de en iyi teknik direktörü falan, bunları kendimizce yazacağız. Siz de isterseniz yorumlar kısmında sizin 11'iniz neler ya da sizin en iyi bulduğunuz oyuncular kimler yazabilirsiniz. Babamla birlikte hem kutlamalara gittiğimiz hem de böyle o şampiyonluk maçı, bir dakika şu ışığı açayım, geliyorum hemen. Ve geldim arkadaşlar. Dediğim gibi babamla birlikte şampiyonluk kutlamalarına falan gittiğimiz videolar 60-70 like almıştı. Gayet güzel. Bu videoda de 55 like bekliyorum. Atarsınız bence. Şimdi öncelikle en iyi 11'lerle başlayalım baba, değil mi?
Evet.
Şimdi arkadaşlar bir tane Joker hakkımız var. Yani Joker hakkı ne arkadaşlar? Bir tane mevkiye iki tane oyuncunun ismini yazabiliriz çok arada kaldıysa. Bakalım, ben çok mevkide arada kaldım ama ben kaleciyle başlıyorum o zaman.
Başla bakalım.
Tamam arkadaşlar, benim en iyi 11'imin kalecisi o Joker'imi burada kullanmadım.
Kim senin?
Ama çok arada kaldım. Şimdi ben şöyle bir açıklama yapmak istiyorum. Normalde Uğurcan yazacaktım. Ama Uğurcan 3 senedir böyle iyi bir performans olduğu için bu sene daha çok ön planda olan kaleci Altay.
Evet, ben de.
O yüzden ben Altay yazmak istedim. Benim bu sezonda altın 11'imin kalecisi Altay. Altay Bayındır. Şöyle Altay.
Şöyle yazalım. Kaleci dörtlüyü şöyle yazalım bence.
Ha, öyle mi yazalım? Tamam. O zaman hemen şunu silgisiyle silelim.
Silelim.
Arkadaşlar dediğim gibi normalde Uğurcan Altay arasında herkes çok arada kalmıştır.
Şöyle yazalım.
Yani herkes o.
Ben de Altay diyorum sakatlanana kadar.
Evet.
Fenerbahçe'ye çok şey kattı.
Evet. Babam da Altay, ben de Altay. O zaman senin 11'ini...
Aslında Uğurcan diyecektim ama dediğin gibi Altay'ın
Aynen. Uğurcan zaten böyle 2-3 senedir iyi performansla bilindiği için bu Altay öyle 3 sene önce falan çok konuşulmuyor, hiç konuşulmuyordu. Bu sene patladı Altay. O yüzden benim kalecim Altay. Babamınkini de arkaya yazacağız ama zaten Altay aynı olduğu için Altay yazmamıza gerek kalmayabilir. Benim sağ bekim, sağ bekte zorlanmadım zaten. Hatta hiç zorlanmadım. Sezonun en iyi sağ beki açık ara Valentin Rozier.
aynı şeydeyiz. Yazmama gerek yok.
Rozier. Ha, bu arada gümüş 11'leri de yazalım arkadaşlar altına. Öyle yazılmıyor. Rozier diye yazılıyor. <laughs> Sonunda E yok. <laughs> Rosaire arkadaşlar, babam başka bir oyuncuyla ya da başka bir oyuncuya karıştırmadı da yazımını yanlış yazdı. O böyle başka bir sağ bek vardı bir de. Rozier direkt Rosier diye yazılıyor. Aynen. Öyle. Sağ bekimiz Rozier. Babamın da sağ beki Rozier zaten. Şimdi ben gümüşleri yazayım altına. Zaten kalecinin gümüşü söyledim. Uğurcan. Arada kalmıştım. Şöyle altına parantez içinde yazabiliriz. Benim gümüş 11'imdeki kaleci Uğurcan. Gümüş 11'imdeki sağ bek benim. Ben biraz arada kaldım açıkçası ama yani Anadolu takımlarından düşündüm ama ya Hatay Spor'dan Popov yazacaktım ya da Nazım Sangare yazacaktım ama olmaz mı diyorsun?
Nazım Zangare kesinlikle olmaz. Çok kötüydü bence.
Ben Popov'u yazıyorum gümüş 11'ime. Bu seneki ortalarını falan çok beğendim. Bindirmelerini falan. O yüzden benim sağ bekte gümüş kadromda Popov var. Stoper'de çok iyi isim vardı. Mesela 5 tane şimdiden sayabilirim. Wellington Vida, Victor Hugo bence Trabzon'dan iyiydi.
Evet.
Szalai iyiydi. Marka fena değildi. Yani iyi oyuncular vardı ama ben bir tanesine kesinlikle Vida'yı yazdım. Benim yani altın 11'imde kesinlikle Vida var yani arkadaşlar.
Kesinlikle.
Vida var. Babamda da zaten Vida var ama yine de babamınkini de yazarız belki, bir şey olmaz.
Ben yanına Marka diyorum.
İkinci stoperde
Szalai da iyiydi ama sonradan geldi.
Marka mı diyorsun?
Sezon boyu şeyine baktığım için 40 maçlık şeye Szalai orta devre arası geldi yanlış hatırlamıyorsam.
Hı. Hı hı.
Ben şeyle Marcao ile Victor Hugo arasındayım ama yine Marcao diyeceğim.
Vitor Hugo. Ben aslında evet. Arkadaşlar babamın ikinci tercihi Marka'ymış ama ben Szalai yazacaktım açıkçası. Ben videodan önce kendim böyle düşünmüştüm. Marka ile gümüş kadro yazacağım ama burada bir değişiklik oldu. Bunu arkaya yazmamız gerekecek. Aslında evet Marcao da iyiydi. Ama Szalai bence, çünkü Fenerbahçe çok stoper değiştirdi biliyorsunuz. İşte Falette'lerden işte Zanka'ya kadar falan. Onların hiçbiri işe yaramadı ama bir tek Szalai işe yaradı onların arasında. İyi bir stoperdi. O yüzden <laughs> babam oraya Marka yazacakmış.
Ben bunu kabul etmiyorum.
Ben gümüşlere zaten aklımda olan diğer iki ismi yazacağım. Birine Vitor Hugo, diğerine de Marcao yazacağım. Hugo aslında gümüş 11'e Alparslan Öztürk de girebilirdi ama o biraz daha gelişmesi lazım gibi. Vitor Hugo, Szalai'nin altında da Marcao benim gümüş 11'lerde. Sol beke geldiğimiz zaman yine aklımda benim iki tane isim var. Yine Anadolu takımından bulmak istedim. Çünkü şimdi bizden El Sakala iyiydi ama hatalı bir sezon geçirdi.
Yok. Yok.
O yüzden El Sakala'yı yazmayacağım.
Kesin. İyi oluyor ama
Ben arkadaşlar bir Anadolu takımlarından
ben bir Sivas'ın sol beki Uğur
evet Uğur. Bir de benim aklıma arkadaşlar Caner geldi.
fena değil.
Caner.
Hangi cana?
Caner Erken. Caner Erkin.
Kesinlikle yazmam. Yani 3 adam yazacaksam yine bir tanesini yazmam.
<laughs>
Ben komple bakarım bir oyuncuya, sadece boş orta yapıyor diye tak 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 tak.
Hı hı.
Ben savunmasına şeyine de bakarım.
Evet, doğru. Ben başka Anadolu takımlarından bir kişi daha gelmişti benim aklıma.
Sivasspor'un sol beki, Alanyaspor'un sol beki bir ara iyiydi.
Ha, evet. Alanyaspor sol bekini düşünmüştüm.
Bir ara fena değildi.
Bir de şey Rize'nin Morozyuk mu? Biri oynuyordu ya.
Sağ bek.
Melniak mı? Melniak mı? O da iyiydi.
Manyak sol bek diye manyak nasıl yaptılar. Sonra İsmail geldi ama şey olmadı ama
Ha. Ha İsmail. Ya vallahi arkadaşlar ben sol bekte kararsızım.
Alanya'nın sol beki şimdi. Evet, dedik Alanya'nın sol bekini.
Evet, Alanya'nın sol bekinin adı neydi ya?
Şeyin
Sivas.
Hatay'ın sol beki.
Hatay sol beki. Onun adını unuttum ya. Yabancı biriydi ama unuttum. Popov sağ bekti ama unuttum vallahi Hatay'ın sol bekinin ismini.
Ben hani Uğur'u da yazabilirim şu şeylerin içine.
Evet, Uğur iyiydi.
Milli takıma da mesela ben çünkü bu kadar kötü sol beklerin içinde fena değil yani çok iyi diyemeyeceğim ama
Kötü bir sezon geçirmedi. Evet arkadaşlar, ben şu anlık sol bek kısmını bir boş bırakıyorum. Biraz daha düşünme ihtiyacım var. Orta sahaya direkt banko bir Atiba'yı yazıyorum ben. 3 orta saha olacak. Ben direkt orta sahaya Atiba'yı yapıştırıyorum. Yani Atiba'sız bir sezonun takımı ben düşünemiyorum açıkçası.
ben oraya Atiba, Souza ve Trabzon'un Alanya'dan aldığı Bakasetas'ı açık ara yazarım.
Bakasetas. Evet arkadaşlar, ben orta sahada da çok arada kaldım. Şöyle arada kaldım. Aklımda orta sahada şu isimler var. Atiba, Joseph, Ozan Tufan, Bakasetas, bir de şey. Neydi? Bir tane orta saha vardı ya. İsmini unuttum onu ama ilk arada kaldım en çok dörtlü bu.
Antep'in 10 numarası Maxim.
Ha, Maxim, evet. Benim Maxim arkadaşlar, Maxim, Atiba, Joseph, Ozan Tufan ve Bakasetas. Şimdi Bakasetas yazsam Ozan'a haksızlık olacak. Ya ama Joker'imi ben burada da kullanmadım. Ben Joker'imi başka bir mevkide kullanacağım. O yüzden ben buraya Joseph'i de yazmak istiyorum. Joseph de çünkü çok iyi bir sezon geçirdi bizde. Buraya zaten sol bek yazılmış gibi düşün. O yüzden iyi yazdım yani. Atiba'nın ben gümüşüne ya vallahi ben Bakasetas'ı yazacağım. Hak etti. O yüzden Ozan Tufan'ı maalesef gümüş kadroya alıyorum. Ozan'ı da yazmak istemiştim. İyi bir sezon geçmişti ama Bakasetas bir tık daha iyiydi diyebilirim. Joseph'in gümüşüne de çok kişi Taylan bekliyor ama ben Taylan yazmayacağım. Çünkü yani Tayland'da çok aşırı bir performans göremedim.
Yok.
Yani o yüzden ben Joseph'in gümüşüne de Maxim'i yazabilirim. Başka kim yazabilirim? Gerçi Joseph'in gümüşüne Maxim olmaz ama başka kimi yazabilirim diye buradan bir düşünüyorum.
Kim var?
İyi isimler vardı orta sahalardan aslında ama.
İlk geldiğinde birkaç maç Pelkas'tı ama sonra çok düştü.
Aa, Pelkas. Evet aslında arkadaşlar, evet.
Çok düştü. Yok, çok düştü ama sonra.
Ben Pelkas'ı düşünmüştüm. Doğru, ben Pelkas'ı yazıyorum yedek olarak. Çünkü bence en azından altına değil, evet. Ben de katılmıyorum. Sonra düştü ama yine de bir gümüşe girmeyi hak ettiğini düşünüyorum yani. Ben de ofansif orta sahaya Bakasetas'ı yazıyorum. Babam da dediği gibi. Çünkü hak etti. Çok istikrarlı bir Yunanistanlı bir oyuncu. Bakasetas'ın yerine de Maxim yazıyorum. Şuradan Maxim. Sağ kanat zaten tartışmasız. Kimse arada kalmamıştır diye düşünüyorum.
Rachid Ghezzal.
Aynen. Rachid Ghezzal.
Asist kralı.
<laughs> Aynen. Son dakika motorlarla getirilip jetlerle getirilenleri tokatlayan adam yani. Bir tane futbol komedi videosunda biri öyle demişti.
Sağ.
Bu arada şunu söyleyeyim. Beni ilk defa izleyenlerden bazıları işte bu içeriği Arif Sevimli'den çalmış. Oo, öyle salak salak şeyler yazmanıza gerek yok. Bazıları yazıyor çünkü.
Ha, biz eğlence. Evet, biz eğlence olsun diye.
Evet, biz eğlencesine yazıyoruz. Yani bazıları ilk defa izleyenler yazıyor.
Bir sohbet şeyi olsun.
Evet.
Çekim olsun.
Şimdi buraya zaten buraya tamam.
Ben tutuyorum. Sen yaz.
Buraya Ghezzal yazmayan zaten aşırı gereksiz şeydi. Fanatikti yani aynen.
Fanatikti.
Ghezzal net bir şekilde burada yıldızlı hatta yerine alıyor. Ghezzal'ın yedeğine ben kimi koyarım diye düşünmüştüm. Ghezzal'ın yedeğine kim gelebilir? Fenerbahçe'den düşünüyorum açık. Osayi Samuel hiç iyi değildi.
Yok. Büyük takımlarda pek onu düşünüyorum.
Başka, evet büyük takımlarda pek yoktu açıkçası.
Mesela sol tarafa açık ara Sivasspor'un şeyini yazarım. Sol açığa da.
Boyd mu?
Hayır.
Ha, Gradel.
Gradel.
Gradel'e ben zaten 11'e altın 11'e yazacağım. O yüzden ben gümüşe düşünüyorum.
Altın 11. Kesinlikle
Aynen Gradel çok iyi. Ben zaten altına direkt yazacağım Gradel'i.
yaşı verdiği katkı inanılmaz.
Ama Ghezzal'ın gümüşü olarak gümüş de önemli bir rol sonuçta.
Sağ tarafta etkili kim vardı dersek
Ben Mehmet Diouf arada bir sağ oynadı ama yazabileyim mi Diouf'u?
yok, Akintola falan oynadı ama onlar da ilk dönem fena değildi aslında baktığın zaman.
Evet ya çok iyi da.
Sağda
Sagal fena değildi Denizli'de aslında.
o ne, o tam bir sağ değildi.
Evet aslında. Vallahi arkadaşlar Ghezzal'ın gümüşünü kim yazabilirim diye düşünüyorum.
Orada Rizespor'un sol ayaklı beğenirim aslında Gümüş'ü.
Gradel'in gümüşü belli benim.
Rizespor'da var. Rizespor'un beyni.
Şey Borini mi?
10 numara Ibone.
Yok ha o şey başka takım.
Hayır.
Pardon şey Borini diyorum. İsimlerini hep ben karıştırıyorum onların.
Buraya şeyi de yazabilirdik.
Şey.
Oza Pelkas'ın yerine ben Karagümrük'ten şeyi yazarım.
Kimi yazacağım? Biglia.
Biglia kesinlikle.
Aa. Evet.
Pelkas orayı hak etmiyor.
Doğru doğru arkadaşlar ben de yani aynen yani <laughs> şey babanın fikrini çaldım demeyin gerçekten yani çok hak etmişti.
Kaçırdık, haksızlık olmasın. Tam bir kaptanlık yaptı.
Evet.
Tam bir devamlı.
Zaten FIFA'da da FIFA oynayanlar bilir. Süper Lig TOTS çıktığında yani Süper Lig Team of the Season çıktığında en güçlü kart Biglia'nın kartıydı. 91'di Biglia'nın kartı.
Kesinlikle iyi bir oyuncu.
Aynen Biglia'yı da zaten Milan görmüş bir oyuncu. Arjantin milli takımda da oynuyor. O yüzden Biglia hak etti buraya yazmayı. Arkadaşlar Ghezzal'ın gümüşünü biraz daha düşünmek istiyorum. Sol kanada ben de net bir şekilde Max Gradel yazmak istiyorum. Gradel'in gümüşü ben de belli düşündüm.
Çok etkiliydi.
Alanya Spor'dan bence çok iyi iş yaptı. Davidson'u yazmak istiyorum ben.
Evet.
Alanya Spor'da iyi bir performans gösterdi sezon boyu.
Belki Anadolu takımı diye basında çok yer bulmadı ama ve izleyenler şey yaparlarsa büyük bir transfer aslında Alanyaspor için.
Evet. Davidson bence iyiydi. Evet Davidson cidden.
Yani piyasası
Hatta bir maçta 4 gol atmıştı.
olan yani Avrupa'da almak da büyük başarıydı.
Evet. Gerçekten evet. Evet. İyi bir oyuncu Davidson.
Takip edenler yazsınlar araştırma şeyinden Davidson'u.
Aynen. Futbol bilenler yorumları yazabilirler. Aynen. Biz de iyi takip ediyoruz futbolu yani iyi biliriz bayağı.
Kesinlikle iyi bir sezonda.
O yüzden Anadolu takımlarını da takip ettiğim için Davidson net en az bir gümüşe girmeyi hak etti. Hatta altın bile olabilirdi ama kanatta da çok iyi oyuncular olduğu için gümüşlerin adı. Ben Joker'imi forvette kullandım. Biri Beşiktaş'tan Larin. Gayet iyi bir sezon geçirdi. Zaten ikinci gol kralı, biri de birinci gol kralı. Onun hakkı da yenilemez. Aaron Salem Boupendza diyorum.
Üçüncü gol kralı.
Hı? Larin 3. gol kralı. Ha doğru, Mame Diouf ikinci.
Mama Diouf.
Arkadaşlar onların Mame Diouf ve Boupendza mı yazacaktın?
Ben Mame Diouf ve Boupendza yazacaktım. Larin'i sol yazacaktım, evet.
Larin'i sola yazacaktın.
Larin çok çok başarılıydı.
Hı. Ama gümüş mü diyorsun Larin için?
Yani aslında mesela sola Gradel bu kadar etkili olmasaydı kesin Larin yazılırdı.
Evet.
Sol oynadı.
Aynen.
İnanılmaz bir katkı verdi.
Gerçekten öyle.
Yani her takıma böyle bir şeyini.
Larin'in bu arada sola oynadığını tabii ki biliyorum ama Santrafor'da da oynadığı için.
Ama tabii bu Mame Diouf'la çok iyi bir golcü ve Boupendza'nın hakkını yememiz lazım.
Evet, Mame Diouf'u da zaten ben gümüşe yazacaktım. Altına da girebilirdi ama Larin'in hakkını yemek istemedim. Çünkü Larin yeri geldi forvetsizdik tek başına.
İnanılmaz bir mücadele örneği gösterdiğini düşünüyorum.
Evet, o yüzden ben Mame Diouf'u gümüşe tercih ettim ama tabii Mame Diouf'u altına alanlara da hak veririm. Çünkü gayet iyiydi bu sezonda Mame Diouf. Arkadaşlar şöyle kalem biraz şimdiden <laughs> bitti gibi. Şöyle Mame Diouf diye yazdım ve son olarak benim bir sol bekim bir de Ghezzal'ın gümüşü kaldı. Gümüş 11 için.
Sol bek hala bulamadım. O kadar kötü sol bekler vardı ki.
Ben de bulamadım. Evet, sol bekler çok.
Ve Caner'i bazıları bak şimdi kızıyordur ama kesinlikle yazmam.
Evet, Caner'i çünkü Arif Sevimli de yazmıştı.
Kesinlikle. Kesinlikle yazacağım bir isim değil. Hala biraz Uğur.
Uğur, evet Uğur iyiydi.
Sivassporlu Uğur.
Ghezzal'ın yediği olarak kim?
Alanya'da Silopi mi kim oynuyordu ona şey yapamadım.
Aa. Ha, arkadaşlar biliyorum santrafor gerçek mevkisi ama Alanya arada bir kanat oynattı onu. O yüzden ben Ghezzal'ın yerine Babacar'ı yazmak istiyorum. Khouma Babacar bence iyi bir sezon geçirdi. Genelde santrafor oynuyor ama kanat oynattığı da oldu onu. Çünkü santraforda kim oynuyordu? Biri oynuyordu. O yüzden Babacar'ı da ben Ghezzal'ın gümüşü olarak yazmak istedim. Arada bir kanat oynadığı için. Sence Babacar gümüşe girmeyi hak etti mi?
Ben çok hak ettiğini düşünmüyorum.
Ben Babacar'ı yazdım çünkü ben hak ettiğini düşünüyorum yani. Sol bek olarak da evet, orta sahada da aslında iyi isimler vardı cidden.
Şimdi orta sahada çok isim vardı mesela. Şeyi de unuttuk.
Başka kim vardı orta sahadan?
<coughs> Beşiktaş'a gelen şeyde çok iyi maçlar çıkardı.
Kim?
Yani öyle yazılıyor şimdi geldi diye. Bonus kafa.
Gustavo mu?
Evet canım. Alanyasporlu.
He şey. Salih Uçan.
Salih Uçan.
Ha evet, gerçi Salih Uçan da çok iyi maçlar çıkardı.
Ama tabii yer kalmadı. Çok başarılı orta sahalar vardı.
Evet. Orta sahalar evet çok iyiydi bu sezon. Ben sol beke vallahi hala bir karar veremedim. Bir babam arkadaş 11'ine geçsin arka tarafa. Ben sonra şey yapabilirim.
Ben direkt yazıp size çevireceğim. Hiç şey yapmayacağım.
Ha, tamam evet öyle mantıklı.
Direkt yazacağım bir sürpriz gibi. O arada sen futbol sohbeti yapabilirsin.
Evet arkadaşlar babam. Evet ben de futbol sohbeti edeyim. Arkadaşlar babam direkt tahtanın arkasına yazıp tamamen yazdıktan sonra gösterecekmiş. Şöyle dediğim gibi bazılarınız farklı düşünebilir. Siz de yorumları yazın, beraber değerlendirelim sezon 11'lerini. Transfer haberlerini konuşayım ben biraz sizlerle babam yazarken. Salih Uçan bitti deniliyor Beşiktaş için.
Çok kişi bitti artık. 3 yıllık anlaşma transfer dönemi açılır açılmaz atılacak diyor. Transfer döneminin tarihi hala açıklanmadı. Açıklandığı zaman direkt zaten ben videosunu çekerim. Transfer dönemi şu tarihte başlıyor diye ya da topluluk kısmından yazarım, merak etmeyin. Açıldığı zaman. Onun dışında başka böyle Brezilya'dan yeni Ronaldinho denilen bir kişi konuşuyor. Pierre diye Galatasaray'a gelecek diye konuşuluyor. Valla açıkçası Brezilya Ligi'ni kimse takip etmiyordu büyük ihtimal. Ben de açıkçası çok maçlarını izlemiyorum Brezilya Ligi'nin. O yüzden Pierre'yi hiç izlemedim ama yeni Ronaldinho diyenler var. Ronaldinho kadar hayatta olamaz tabii ki. Ronaldinho bence dünya gelmiş geçmiş en iyi futbolcular arasında ilk 3'tedir kesinlikle. O yüzden
Öyle bir yalan olamaz. Ronaldinho gibi yenildi Galatasaray'a niye gelsin? Onu da bir belirteyim.
yani evet, Galatasaray'a niye gelsin yeni Ronaldinho olsa ama iş yapar mı tabii bilmiyorum ama gelirse o zaman göreceğiz ligimizde izleyip.
Bu şey basının yalanı çok satmak için vardır ya. Barcelona istiyordu ama Galatasaray'ı tercih etti.
Evet, yalan. Hepsi bunların yalan tabii ki. Barcelona'nın istediği bir ismi kimse Galatasaray'a. Bu arada zaten buradan da anladınız. Ben de zaten yani videolarımı ilk defa izleyenler varsa açıklıyorum. Ben de babam da koyu bir Beşiktaşlıyız. Zaten buradan anlamışsınızdır. Ama videoyu ilk defa izleyenler varsa diye açıklıyorum. Sonuçta belki ilk defa bu videoda bana denk gelmiş olabilirsiniz. Koyu bir Beşiktaşlıyız. Ben Galatasaray'ı hiç sevmem. Galatasaray'dan nefret ederim yani. Ama Fenerbahçe'yi biraz severim ama Beşiktaşlıyım dediğim gibi. Babam yazdı 11'ini.
Ben direkt
Uğurcan, Rozier, Vida. Hani şey yazacaktın, Altay'ı vaz mı geçtin?
yok sen Altay'ı yazdın diye sana başarılar.
Ha. Rozier, Vida, Mariano mu? Marcao yerine Mariano mu yazdın?
Marco pardon yanlış yazmışım.
<laughs> Yanlışlıkla Mariano yazmış arkadaşlar. Galatasaray'ın eski sağ beki biliyorsunuz Sevilla'ya dönmüştü. Silsin babam onu. Marcao, Uğur, De Souza, Atiba, Bakasetas, Boupendza, Gradel ve Gezal. Benim 11'imin aynısı. Senin gümüşlerini alalım bir de. Gümüşlerini de yaz istersen. Uğurcan'ın gümüşü Altay zaten.
Gümüş Altay.
11 kesin. Herkes zaten hem altın hem gümüşü Altay ve Uğurcan'ın %99.9'u yazmıştır. Rozier'in gümüşü. <clears throat> Ben Popov'u tercih etmiştim. Bu sezon beğendim.
Ben şeyin sağ beki Alanya'nın.
Alanya'da Siopis oynuyor bildiğim kadarıyla ama. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz Sivasspor Avrupa Ligi'nde.
Bu arada size bir son dakika haberi Galatasaray Marco'nun sözleşmesini uzatmış.
Aa, <laughs> babamın telefonunda bildirimler göre demek ki onlardan biri oymuş. Marcao cidden iyi bir sezon geçirmiş. Yani Galatasaray'ın hakkında hiç sevmesem de oyuncuların hakkını veriyor tabii iyi oynadıkları için. Marcao sözleşmesi uzatılmış. Bakasetas'ın yedeği kim? Salih Uçan. Ha, Salih. Souza'nın yedeği kim? Souza'nın yedeği Biglia mı? Yok. Kim? Ha, Maxim. Aynen. Benim yazdığımın gümüşler benim yazdığımın aynısı. 11'de bir Larin yok. Benden farklı. Başka Marcao yazdı babam benden farklı. Ben Salah'ı yazmıştım. Uğur yazdı. Ben sol beki boş bırakmıştım ama ben de Uğur'u yazacağım herhalde. Aklıma başka gelmiyor şu anda hala. Kaleci olarak 11'e Uğurcan'ı 6'yı gümüş yazdı. O da bir farklı. 4-5 tane farklı ismi var babamın. Wellington'u da. Aa evet, gerçi Wellington.
Kimse beğenmeyebilir ama
Wellington. Ben de Wellington'u gümüşe yazacaktım.
Trabzon'un şeyi.
Benim gümüşe bir de stopere Wellington'u ekleyelim arkadaşlar. Cidden Wellington çok iyiydi.
Trabzon'un
Yani Hugo. Victor Hugo.
Hugo.
Evet. Gümüşler aynı diyebiliriz. Salih Uçan, Viña, Maxim, Hugo. Bir Wellington'u ben unuttum. Unutmasam yazardım.
Gradel'in tarafına çok beğendiğim dediğim gibi Davidson.
Davidson. Aynen, ben de Davidson'u yazmıştım zaten. Evet.
Buraya da çok beğendiğim Diouf.
Penza ve Diouf. Bu arada arkadaşlar size şöyle bir soru sorayım. Böyle Ghezzal'ın tarafına.
Ghezzal'ın tarafına da
Ben kimi yazmıştım Ghezzal'ın tarafına? Babacar he.
yok. Ben Babacar'da Ghezzal'ın tarafına sağ taraftan kimi ekleyebiliriz etkili?
Ben bir düşüneyim.
Ara ara coşacağım ama ben Kasımpaşa'daki eski Trabzonlu
Aşağı Yusuf Erdoğan mı?
Yusuf Erdoğan
Ha evet. İyiydi gerçi evet.
devamı ettirseydi.
Doğru. Yusuf Erdoğan da evet. Kötü bir sezon geçirmedi.
Çok beynini kullanmayan bir adam.
Evet. <laughs>
Çünkü bence yetenekleri bayağı var ama yani
Enkudu gibi. <laughs> Hızlı ama beyinsiz. <laughs> Evet arkadaşlar, babamın 11'de bu şekilde Uğurcan, Rozier, Vida, Marcao, Uğur, Atiba, Souza, Bakasetas, Ghezzal, Boupendza ve Gradel. Yedekleri de Bakasetas'ın Salih, orta sahada yedekler yani gümüş 11'ler. Maxim, Salih, Biglia, stoper Wellington, Hugo, sol ve sağ bek aklına gelmemiş herhalde babamın.
yok. Çok
İleri hatta da gümüşler Yusuf Erdoğan, Diouf, bir de Davidson. O zaman arkadaşlar bir sezonun en iyi teknik direktörü zaten Sergen Yalçın. Bu konuşulmaz diye düşünüyorum. Açık ara sezonun en iyi teknik direktörü Sergen Yalçın diye de yazan, ben de yazayım işte Sergen Yalçın.
kesinlikle.
Benim de tercihim Sergen çünkü açık ara. Sergen Yalçın açık ara, yani bunu tartışan olamaz. Yani bunu Fenerbahçeli, Galatasaray'da herkes bunu demeli. Çünkü Sergen sezon başı hiç şampiyonluk ümidimiz yokken savaşarak kazanılır anca dedi böyle zaferler ve kazandı. Ben de buraya Sergen Yalçın yazıyorum. Sezonun en iyi tek bir oyuncusunu seçecek olursak sen kimi seçersin baba?
Kesinlikle Raşit Ghezzal.
Ghezzal. Ben de kesinlikle Ghezzal seçerim.
Vida arasında gider gelirim bence çok iyiydi ama
Evet, Vida da çok iyiydi doğru. Senin tarafına da Ghezzal yazıyorum. Ghezzal. Yanına iki tane yıldız atayım, şey olduğu belli olsun. En iyi tek oyuncu olarak yazdığımız. Ben de kendi tarafıma Ghezzal'ı yazıyorum arkadaşlar. Sezonun en iyi takımı zaten Beşiktaş. Arif Selim'le sezonun en iyi takımını da yapmıştı ama başka herhalde sezonun en iyisine neye seçebiliriz? Başka seçebileceğimiz bir şey kaldı mı?
çok çıkış yapan başka kim var diyebiliriz.
Ha, sezonun en kötü düşüşte olan 11'ini yazacaktık. Evet arkadaşlar şunları bir silelim.
Onu sonraki şeyimizde yazalım.
Şunları bir silelim. Bir yazalım. Gelelim. Çok vakit kaybetmeyelim. Silip geliyoruz. Evet arkadaşlar sildik ve tahta temizlendi tekrardan. Bu sefer de en çöp çıkan, en kova <laughs> takımları pişmanlığa uğratan en kötü 11 ile başlıyoruz. Kaleciye benim bir Denizlispor'un kalecisi hakkımda Pantilimon. Bir de bir tane Arap mı bir kaleci vardı. Neydi onun adı?
Sivas'ın kalecisi. Onu mu diyorsunuz yoksa?
Hayır o değil. Hayır, hatta ismi bir değişikti. Neydi ya?
Onun ismini hatırlamak için vakit geçiremeyeceğim arkadaşlar. Pantilimon yazayım çünkü başka aklıma o geliyordu ama onun ismini unuttum. Yedek bir kaleciydi hatta ama arada bir çok oynadı.
Ben Gençler Birliği'nin kalecisini yazarım. Bir tek Galatasaray maçında oynayıp 6 yiyip bir daha oynamayan.
Kim? Benim dediğimi mi diyorsun acaba?
O anlamadım. Hatırlamadım. İsmini hatırlayamadım.
Neyse tamam. Sol bek, en kötü sol bek. Sol bekte valla bu sezon iyi sol bekler var. Şey iyi sol bekler var diyorum, pardon, sağ bek. Sağ bekte o. Kötü sol bekler vardı ama en kötüsü kimdi? Sol beklerden valla.
Başakşehirli Fener'den giden hiç iyi oynadığını sanmıyorum.
Ha, Hasan Ali.
Hasan Ali Kaldırım.
Evet, Hasan Ali kötüydü. Hasan Ali en kötü sol bek olarak yazabiliriz, doğru.
Devamlı hiç iyi olmaz bir insan.
En kötü sağ bek. Valla sağ bekler bu sene çok iyiydi ama
Fenerbahçe'nin büyük umutlarla transfer ettiği Nazım Sangare bence.
yok be, Sangare en kötüye girer mi sence?
Hiçbir katkı yok. Giriyor. Hiçbir katkı vermedi. Ben beklenen umut, verilen paralara bakarım.
Hmm, doğru.
Yani bir Denizlispor'un 50-100 milyar aldığı sağ bekle sadece bonservisine 2 milyon dolar, 2 milyon euro verilen Sangare'nin bir de
Doğru. Ama şey de Lines de çok etkiliydi bu sene.
Lines zaten tam sağ bek değil. Yani bir türlü oynatmadılar ve devamlı oynatmadılar.
Sağ bek değil mi? Doğru.
Sağ bek oynattılar, sol bek oynattılar, geri geldi stoper oynattılar.
Nazım hep oynadı. Ben sağ beki bir boş bırakayım arkadaşlar. Stoperlerde vallahi stoperlerde büyük takımların stoperleri hep iyiydi.
Lemos inanılmaz kötüydü bana göre.
O yüzden Lemos doğru. Doğru doğru doğru.
Fenerbahçe'yi çok yakmıştır.
Ben Lemos'u oynadım.
Özellikle kupa maçı.
Hatta bizim ilk derbide de Abubakar iki kere ezmişti Lemos'u.
Kırmızı görüp kupadan, evet. Yanında da gene Fener'den diyeceğim.
Tisserand mı? Yok.
Serant son maç Sivas maçında mesela en önemli maçlarda büyük hatalar yaptılar.
Tisserand'ı en kötüye yazar mısın?
Yazarım. Beklentime bakarım ben. Yani ben Erzurumspor'un stop oynadığı şeyle göre daha şeyliydi.
Luyindama nasıldı sence?
Yani yaktığı maçlara bakarım. Erzurumspor'un stoperini yazacak halim yok. Zaten küme düşmüşler.
Doğru.
Onlar zaten büyük umutlarla gelip Serant ölümcül maçlarda ölümcül hatalar yapmıştır Sivas maçı.
Doğru. Doğru. Doğru aslında evet.
Yani yedirdiği iki gol.
Tisserand. Doğru. Serant düşük yani beklenilenden düşük bir performans. Tabii bence yine o Falette, Zanka falan onlardan daha iyidir ama yine de tabii beklenilen değildi. Bence beklenilen Szalai'ydi, gayet iyiydi. Orta sahalara gelecek olursak.
Aslında en iyi çıkış yapan şeyi unuttuk. Stoperlerden biri de Trabzonspor'un siyahi futbolcusu Edgar.
Ha, Edgar.
2 sene önce göndermeye çalıştıkları adam geldi.
Doğru. Edgar L. Larin'in aynı hikayesinin stoper olanı.
Ve futbol yani inanılmaz bir çıkış gösterdi bence.
Aynen doğru.
Bunu da unutmayalım.
Doğru doğru. Edgar'ı da unuttuk. Edgar iyi. Onu da gümüşlerde siz aklınızda bulundurun bence. Orta sahaya en kötü orta sahalar valla ben bir Mensah'ı yazacağım. Çok hayal kırıklığına uğrattı beni kesinlikle.
Kesinlikle en başta Mensah.
Yani şu adam bakın aynen.
Ligin ilk üç maçından sonra ortada yok.
Şu adamı ben ne yani Beşiktaş gündem videosunu da izleyin bir sene önceki. Ne övmüştüm. Gelecek işte takımı şampiyonluğa taşıyacak. Takımı şampiyonluğa biri taşıdı ama son dakika motorlarla gelen Ghezzal taşıdı. Mensah ta ilk 3 maç iyi oynadı. İyi ki almışız dedirtti. Sonra da nereden geldin dedirtti. Mensah direkt ben en kötülere en başına yazıyorum. Onun yanındaki iki isim de evet Mesut Özil bu sezon iyi bir performansı yoktu.
Mesut Özil.
Seneye tabii nasıl olur bilmeyiz ama bu sezon iyi değildi tabii. Doğruya doğru. Diğer orta sahayı da kim yazabiliriz? Dediğimiz gibi küme düşen takıma da yazmıyoruz. Zaten onlar küme düşmüş. Yani onlar
Yani çok beklenti olan şeyleri yazıyoruz burada.
evet beklenti olup da iyi olmayan aynen.
Beklenti olup da çok karşı. Ve Belhanda. Sonuçta kovuldu, kovuldu gitti.
Kovula. <laughs> Doğru. Aslında yanlış zamanda gitti ama Belhanda zaten en sevmediğim takım Galatasaray'dı. O yüzden rahat bir şekilde yazıyorum Belhanda'yı da. Orta sahamızda böyle Belhanda, Mensah, Mesut Özil hak eden 3 isim. Orta sahada içim rahat. Stoper'de dedim Tisserand'da haksızlık mı yaptım acaba?
Santrafor herhalde kimse şey yapmaz, açık ara. Radamel Falcao.
Ha Falcao tabii ki aynen.
Yok 9 gol atmış, şey yapmış, 4-5 tane şeyden atmış.
Arkadaşlar Falcao'nun gollerini bu arada dün Arif Sevimli videosunda söylemişti.
Penaltıdan.
6 tanesi penaltıymış. Yani bu adam iyi değildir herhalde.
Şimdi beklenti olarak baktığımız için Falcao yazıyoruz.
Yani beklentiler yani.
Yani senelik 6-7 milyon euro para kazanıp.
Sol kanadı kim yazabiliriz? En kötü 11. Bu arada bunların gümüşü yok. Yani kötünün de gümüşünü yaparsak yani kötünün de kötüsü nasıl olur acaba? Sol kanatta kötü kim vardı diye düşünüyorum. Vallahi büyük takımların kanatları iyi. Aa, Osayi Samuel.
Osayi Samuel, evet.
Osayi Samuel beklenileni veremedi.
Sağ ama sağ taraftaydı ama.
Ha. Neyse ya zaten vaktimiz <laughs> kısıtlı şu an arkadaşlar biraz.
Hala patlama falan. Yani 20 maç geçip hala bir maç oynayamayan bir
Evet, Osayi Samuel'den N'Koudou bile bence çok daha iyidir yani Osayi Samuel'den.
Tabii ara ara onun gibi 5-6 maçını sayabiliriz.
Yani.
Çok sevmem, sevmemekle birlikte.
Ve son olarak da kaldı sağ kanat, yani sol kanat daha doğrusu ama yine de sağ kanat. Daha doğrusu yani Osayi Samuel sağ kanatta ama onu sola yazdığım için sağ kanat boş kaldı.
Sağ kanat.
Sağ kanata da ben kimi yazabiliriz diye şöyle bir düşündüğümde vallahi büyük takımlardan düşündüğümde kötü öyle çok kanat yok.
Sağda oynayan Samatta ya da Thiam'ı yazabiliriz.
Ha, Samatta. Doğru. Thiam yine işte de yani Samatta doğru.
Samatta, Thiam'da. Çünkü direkt santrafor değil, sağda da oynayan bir oyuncu.
Samatta kanatta da oynayan bir oyuncu. Samatta dün de Arif Sevimli açık ara herhalde bunu tartışmayız diye yazmıştı direkt yani. Samatta bence de yani <laughs> zaten yapılan caps'lerden falan belli.
Arkadaşlar burada yazarken şimdi daha kötü oyuncu illaki vardır. Ne bileyim Erzurum'un Gençler Birliği'nde ama onlar alınırken 100 bin euroya alınıyor.
Yani. Yani.
Samatta'nın aldığı para 2,5-3 milyon euro.
Yani. Aynen öyle.
Beklenti ona göre, ayak dakikalarına göre yapıyoruz bu kötü kadroyu.
Aynen arkadaşlar. Yani mesela Ankara Gücü'nün bir stoperini yazsak o yani 500 bin euro ya da 100 bin euro kazanıyordur ama Lemos 3 milyon 3,5 milyon euroya geldi.
Olmaz böyle 100 bin euro kazanan adam da 3 milyon euro kurtarıcı olarak gelen.
O yüzden babam dediği gibi aynı şekilde. Senin aynı herhalde. Aynı, o yüzden bir daha bunu yazmaya gerek yok.
Aynı, ben düşünmeyeceğim.
Son olarak da arkadaşlar şu ligin bir değerlendirmesini Zaten şampiyon Beşiktaş, şampiyon Beşiktaş, yes. Zaten o yüzden çok mutlu olduk zaten. Kutlamalara falan gittik. 3-4 tane kutlama videomuz var. Hepsine dediğim gibi güzel like gelmişti. Buna da en az bir sizlerden 55 like bekliyorum. Like atmayı unutmayın mutlaka. Şampiyon Beşiktaş, yes. Ama takım aynen, çok güzel bir sohbet oldu arkadaşlar.
Güzel bir sohbet oldu. Herkese sevgiler, saygılar.
Aynen. Süper Lig'i de değerlendirdik.
Bol Aybars'ıma bol like atmanız dileğiyle.
Babam ben yazarken değerlendirdim. <laughs> Aynen arkadaşlar. Like atmayı unutmayın mutlaka.
Sizleri seviyoruz.
Aynen arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın. 16.000 abone az kaldı. 300 abone falan kaldı. Mutlaka abone olmayı unutmayın lütfen.
Herkese iyi hafta sonları.
Evet, iyi hafta sonları. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Sağlıkla kalın.